Yine yeniden yepyeni bir indirim videosuyla daha sizlerleyim dostlar ve bu sefer konuğumuz piyasanın lideri olan Steam. Steam sonbahar indirimlerinde 3 dolar altı 25 oyundan oluşan güp güzel, muhteşem, süper listemize ışık hızında geçerken sizler de bu tür videoların devamı için eğer ki hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olmayı ihmal etmeyin dostlar. Yorumlarda beni dilediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Anasını satayım, yardırın ve bana güç verin. Listemizin ilk sırasına Twitch, DLive, Kick gibi platformlarda canlı yayın yapanların oynamaya doyamadığı bir oyun ile başlamak istiyorum. Kendi süpermarketimizi işlettiğimiz simülasyon oyunumuzda rafları doldurup fiyatları istediğimiz gibi belirleyerek bir yandan kasiyer bir yandan müdür olarak mağazamızı genişletip tasarlıyoruz dostlar. Çok sevilen yerli yapımlardan biri olan Cardboard Town, şehir inşa etme üzerine kurulu bir kart oyunudur dostlar. Kaynaklarını yönet, geliştirmeleri aç, kart çek ve şehrini büyüt. Rastgele olaylar, görev kartları ve opsiyonlar her bir tur birbirinden farklı sonuçlara yol açmakta. Oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Five Dates, dijital buluşmaların sürprizlerle dolu dünyası hakkında etkileşimli bir romantik komedi olarak karşımıza çıkmakta. Romantik komedi diyorum ama bu tabi işin oyun tarafında. Karşımıza birbirinden güzel 5 kadın ve pandemi sürecinde evde vakit geçiren bir başrol ile interaktif sinema usulü işleyen bir oyunda bu 5 kadından belki biri belki de birden fazlasını tavlamaya çalışıyoruz. Hadi bakalım beyler, göreyim sizi. Sizleri şu an Amazon Prime'da bedava olan diğer bir oyun ile tanıştırmak istiyorum. Olur da Prime üyeliğiniz yoksa veya ilgilenmiyorsanız buradan satın alabilirsiniz. Killing Floor 2 hayatta kalma korku türünün sevilen oyunlarından birisidir dostlar. Oyunda genetik olarak geliştirilmiş canavar ordularına karşı savaşan bir grup kiralık katilin rolünü üstlenmekteyiz. Bu yaratıklar insan deneyleri sonucu ortaya çıkmış dehşet verici mutasyonlara uğramış varlıklardan oluşmakta. Al indir oyna, ister tek ister agalarınla eğlencenin dibine vur. Lost But Found bir iş simülatörü ile gizli nesne bulma oyununun birleşimidir dostlar. Yukarıdan bakış açısıyla bir havaalanında kayıp eşyaları denetleyen bir memuru canlandırmaktayız. Bu eşyaları düzenleyip eşyalarını kaybeden insanlara dağıtıyoruz. Ofisimizi yükseltip taleplere cevap verdiğimiz oyunumuz yine Cardboard Town'un yapımcısı olan Dora'nın bağlı olduğu firmaya ait diğer bir yapım olur. İnşaatçı, çiftçi, avcı, tüccar, çiftçilik herkesin yapabileceği bir iş değildir dostlarım. Ailenin virane çiftlik evini vadinin en başarılı çiftliğine dönüştürmek için gerekli becerilere sahip olup olmadığımızı bu oyunda öğrenmeye çalışıyoruz. Tek veya çoklu oyunculu, bağımlılık yapan açık dünya simülatör oyunu olan Ranch Simulator, arkadaş veya eşinizle oynayabileceğiniz muhteşem bir yapım. Sizlere sormak istiyorum. Kendi döner restoranınızı işletmenin nasıl bir şey olduğunu hiç merak ettiniz mi? En yeni ve en heyecan verici yemek pişirme oyunu olan Döner Efsanesi ile kendimizi bir lezzet dünyasına bıraktığımız oyunumuzda müşteri siparişlerini hassasiyetle yerine getirip restoranımızı geliştirmeye çalışmaktayız. Evet, bodycileri buraya alalım.
Kendi hayalimizdeki fitness cennetini oluşturmaya çalıştığımız Gym Simulator yine az önce de bahsettiğim çıtır çerezlik yayıncı oyunlarından birisi olarak karşımıza çıkmakta. Canın sıkkın, aç oyna bir iki saat sonra bir hafta yüzüne bakma gibi bir oyun arıyorsanız tam size göre. Mad Max, kıyamet sonrası bir dünyada geçen aksiyon dolu bir açık dünya oyunudur dostlar. Film serisinde tanıdığımız ikonik karakter Max'in hikayesini konu alan oyun, oyuncuyu çölün acımasız koşullarında hayatta kalma mücadelesine sürüklemekte. Oynanış her ne kadar biraz sıkıcı olsa da bu fiyata kesinlikle değen bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Scar'ın Nedimesi, İngiliz mitolojisinde ürkütücü yaratıkların var olduğuna inanılan ıssız bir otelde geçen korku dolu bir hayatta kalma mücadelesidir dostlar. Sessiz adamların kabuslarına cesurca direnip geldiklerinde paniğe kapılmadan ilerlemeye çalıştığımız ilginç ve harika bir yapım olarak bu indirim gününde oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Oyunumuzun adı Maid of Sker. Madem korku, gerilim dedik, gelelim diğer bir korku oyunumuza. Lies of Fear ağırlıklı olarak hikayeye ve keşfe dayanan birinci şahıs bir psiko korku oyunudur diyebiliriz kısaca. Psiko diyorum çünkü biraz da psikolojiden vurmaya çalışıyor. Gerek ses, gerek atmosfer, gerek karşımıza çıkan, görünen veya görünmeyen şeylerle. Neyse, fazla spoiler vermeyelim. Oyuncular tek amacı başyapıtını tamamlamak olan bir ressamı kontrol etmekte. Oyuncuların hem sürekli değişen bu Victoria dönemi malikanesini hem de ressamın kırılgan ve çökmekte olan ruh halinde hem de spoiler vermek istemediğim diğer oluşumlardan korkmadan ilerlemesi gerekmekte. Kulaklıkla gece vakti oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İyi oyunlar. Hello Neighbor, komşumuzun evine gizlice girerek onun bodrumda sakladığı sırları açığa çıkarma üzerine olan gizli bir korku oyunudur dostlar. Her hareketimizi öğrenebilen gelişmiş bir yapay zekaya karşı oynadığımız oyunumuz benim zamanında oyun delisinden tanıdığımız Tamer'den görerek aldığım ve oynadığım oyunlardan birisi olarak aklıma kazındı ve şu an sizlere de tavsiye ediyorum. Üstüne serinin iki oyunu daha çıktı fakat Battlefield 1 halen serinin en gözde oyunlarından birisidir dostlar. Dedelerimizin savaşta nelere şahit olduğunu bu dijital ortamda Türkçe altyazılı bir şekilde görebilme imkanına sahip olduğunuz oyunumuzda savaşın acıması, soğuk ve kin dolu atmosferini iliklerimize kadar hissetmemizi sağlamakta. Sonrasında ise online serverda istediğiniz kadar at tepinebilirsiniz. En azından bir sonraki düzgün Battlefield oyununa kadar. Ülkemizde daha çok Enis Kirazoğlu oyunu diye bilinen fakat işin mutfak tarafındakilerin de bilinmesi gereken bir oyunu daha sizlere sunmak istiyorum. Gerçi YouTube aleminde duymayan yoktur. Hazır indirime de girmişken bu %100 yerli ve milli yapımı listeye almak istedim. Cyberpunk temalı aksiyon platform oyunu olan Anomaly Agent'ta görevimiz anomali olaylarını çözen bir ajanı yönlendirerek büyük 4 anomali boşunu 4 büyük anomali boss'unu etkisiz hale getirmek. İkincisi çıktı, pek tutulmadı. Üçüncüsü çıktı, adı duyulmadı. Döndü dolaştı, yapımcı firma yine ilk oyunun üzerine durdu ve remaster yapmaya karar verdi. Her ne kadar remaster'ın çıkmasına biraz daha var olsa da Goat Simulator yine üzerinden geçen onca zamana karşı halen cıncık gibi grafiklerle işten sonra eve gelip stres atmalık muhteşem bir oyun olarak bizlere, özellikle zihnen yorulan beyaz yaka çalışanlarına selam çakmakta. Alın oynayın abi. 2014 yapımı olan Man of War Assault Squad 2 gerçek zamanlı strateji türünde 2. Dünya Savaşı temalı bir oyundur dostlar. Özellikle tank savaşlarına odaklanan oyun, oyunculara hem tek oyunculu hem de çok oyunculu modlarla yoğun ve taktiksel savaşlar sunmakta. Alın bu da size üstten görünümlü Battlefield 5. Oyna oynattır. Hazır tüm dünya 3. Dünya Savaşı'na hazırlık yaparken savaşta yaşanan olumsuz atmosferi, açlığı ve kıtlığı, hastalığı ve çaresizliği bizlere anlatan bir oyunu sizlere önereyim dostlar. This War of Mine 2. Dünya Savaşı sırasında bir şehrin kuşatılması altında kalan sivillerin yaşadıklarını konu alan sıra tabanlı bir hayatta kalma oyunudur dostlar. Oyun, savaşın kahramanlık öykülerinden ziyade sıradan insanların savaşın zorluklarıyla nasıl başa çıktığını gerçekçi bir şekilde anlatırken bir yandan da oynarken gözyaşlarınızı tutamayacağınıza eminim. Türkçe altyazılı oyun çıkartan nadir firmalardan biri olan Techland'in göz bebeği olan Dying Light, standalone DLC olan The Beast çıkmadan önce bu ucuzlukta oynamanız gereken oyunlardan biri olarak sizlere sunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki dostlar, Dying Light 1 finalinde ana karakterimize bir şeyler oluyor. Spoiler vermek ya da vermemek gerekirse böyle öldü mü, kaldı mı, canavara mı dönüştü, bir şeyler mi oldu derken Dying Light 2 çıkışı sonrasında DLC olarak değil de standalone, yani ayrı bir oyun olarak çıkacak olan Dying Light The Best'te birinci oyunun ana karakteri tekrardan karşımıza çıkmakta. Hikayesel olarak sizler de geri kalmamak ve yeni oyunu anlamak istiyorsanız Dying Light'ın ilk oyununu deneyimlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bakalım ana karakterimiz Kyle Crane zombilerle dolu Harran'da nelerle mücadele etmek zorunda. Evet, yanlış duymadınız, Harran. Yakın zamanda ikincisi çıkacak olan Kingdom Come Deliverance, Kutsal Roma İmparatorluğu topraklarında destansı bir maceraya katılabileceğiniz hikaye odaklı açık dünya bir rol yapma oyunudur dostlar. Niye duraksadıysam. Oyun, tarihi doğruluğa büyük önem vererek şövalyeler, köylüler ve savaşçılar gibi farklı sosyal sınıfların hayatlarını detaylı bir şekilde tasvir eden nadir yapımlardan birisidir. Hala oynamayan varsa kaçırmasın derim. Rome 2 Total War sıra tabanlı Roma tarihini anlatan bir strateji oyunu olarak karşımıza çıkmakta. Benim de en sevdiğim oyun serilerinden biri olan Total War'un Rome 2 serisi serinin en popüler oyunlarından biri olarak karşımıza çıkmakta. Roma dönemini kapsayan geniş bir haritada farklı fraksiyonları yöneterek bir imparatorluk kurma mücadelesini konu almakta.
Strateji ve taktiksel savaşların birleşimini sunan oyun hem geniş çaplı bir dünya haritasında siyasi entrikaların yaşandığı bir deneyim hem de devasa ordularla yapılan epik savaşların keyfini yaşatıyor. Eleştirmenlerce beğenilen Northgard, İskandinav mitolojisine dayanan bir strateji oyunudur dostlar. Klanımıza liderlik ederek yeni bulunmuş gizemli bir kıtanın sırlarını açığa çıkararak tahtı ele geçirmek için düşmanlarını alt ettiğimiz bu bağımsız yapımı her ne kadar oynamayı bir türlü isteyip oynayamasam da ben oynayamadım bari siz oynayın diye listeye eklediğim oyunlardan birisi olur kendileri. Ya arkadaşım tutturmuş herkes bir Euro Truck Simulator 2 önerip önerip duruyor. Yok mu kardeşim bunun muadili diyenleri duyar gibiyim. Tabii ki var. Ve adı da American Truck Simulator. Efsanevi Amerikan kamyonlarını deneyimleyip güneşli Kaliforniya'dan kumlu Nevada'ya ve Arizona'nın Büyük Kanyon eyaletine çeşitli kargolar teslim ettiğimiz American Truck Simulator bizi eyaletlerin olağanüstü manzaraları ve ünlü yapıları arasında bir yolculuğa çıkarmakta. Vallahi direksiyon seti olanlar kaçırmasın. 2 gün önce satın alıp deneyimlediğim ve sizlere de çıtır çerezlik bir yapım olarak önereceğim oyun olan Buckshot Roulette, 12 kalibrelik bir pompalı tüfekle Rus ruleti oynadığımız klasik bir yapım. Aslında anlatacak pek bir şey yok. Videodan da görüyorsunuz. Satın alırken eksik kalan 1 doları tamamlamak ve ödeyeceğim fiyatı yuvarlak düz hesap olması için sepete eklemiştim. Aldım, yarım saat oynadım, duruyor öyle. Ama böyle basit anlattığıma bakmayın, dediğim gibi çıtır çerezlik güzel bir oyun. Dünyanın en amansız mahkumlarıyla ancak dünyanın en amansız hapishane müdürü başa çıkabilir. Prison Architect'te bir cezaevi tasarla ve bu cezaevini kişiselleştirip geliştir. Oyunumuz basit ama etkili bir yapıya sahip, sizin saatlerinizi alacak bir harika, muhteşem 10 numara yapım olarak karşımıza çıkıyor dostlar. Vereceğiniz her bir sentin hakkını hak edeceğine size garanti veriyorum. Ve gelelim ışık hızında sunduğumuz listenin son oyununa. Bu oyun Game of the Year ödülü almayı hak eden fakat hak ettiği değeri görmeyen bir yapımdır dostlar ve karşınızda 44 centlik fiyatıyla biz oyuncuların cebini düşünen muhteşem oyun Erzurum. Artık oynar mısın, sabah mı bırakırsın, orası sana kalmış.